Diyarbakırlı Sultan dünya ikincisi oldu. Tayland'da düzenlenen Muay Thai Dünya Şampiyonası'nda Türkiye'yi temsil eden Diyarbakırlı sporcu Sultan Zilan, Dünya Şampiyonası'nda Amerikalı rakibine yenilerek dünya ikincisi oldu. Tayland Bangkok'ta beş on bir Aralık tarihleri arasında düzenlenen Büyükler U yirmi üç Dünya Şampiyonası'nda Diyarbakırlı Sultan Zilan, elli yedi kilo kadınlarda ilk maçında Vietnamlı rakibini yendi. İkinci maçında Uruguay'ı nakavt ederek finale kaldı. Zilan, finalde karşılaştığı Amerikalı rakibine yenilerek yurda ikincilikle döndü. Antrenör bir babanın kızı olduğunu söyleyen Zilan, Sur ilçesinde kendi gibi sporcu ailesiyle yaşadığını ifade etti. Tüm dünyada hem Türkiye'yi hem de Diyarbakır'ı başarıyla temsil etmenin gururunu yaşadığı aktaran Zilan, babamın yönlendirmesiyle spora başladım. Kickboks ve Muay Thai yapıyorum. Kickboksta abimle birlikte dünya şampiyonasına katıldık, ikimiz de dünya üç üçüncüsü olduk. Aralık ayında Tayland'da Muay Thai dünya ikincisi oldum dedi. Bayrağımızı dalgalandırmak çok farklı bir duygu. Sur olaylarında sıkıntı yaşadığını ve çatışmalardan dolayı zorlu şartlar altında antrenman yaptığını kaydeden Zilan, buna rağmen yılmadım. Spor salonumuz ve evimiz Sur'daydı. Çatışmalarından dolayı antrenmanlara parkta ve sokakta devam ediyorduk. Zorlu koşullar bizi ailecek daha güçlendirdi. Bayrağımızı dünyada dalgalandırmak benim için bir gurur ve çok farklı bir duygu diye konuştu. Bu sevinci iki farklı biçimde yaşıyorum. Milli sporcu babası olan antrenör Abdüllatif Zilan, kızı Sultan'ın başarısıyla gurur duyduğunu dile getirdi. Zilan, tüm çocuklarımı ve sporcularımı milli takım için yetiştiriyorum. Diğer çocuklarım da sporcu ve Türkiye'yi birçok başarıyla temsil ettiler. Sultan, Muay Thai Dünya Şampiyonası'nda Tayland'da ikincilik aldı. Bu tarif edilemez bir duygu. Hem kızımın hem de kendimde yetiştirdiğim bir sporcunun başarısı bana iki farklı sevinci yaşattı, dedi.